Real Madrid 10 yıllardır tartışmaların öznesi olsa da müzesinde 15 tane Şampiyonlar Ligi bulunduran tek kulüp. O müzeyi birlikte geziyoruz.
Real Madrid formasının ve ayakkabıların, topların yıllar içindeki gelişimi. Dünyanın en büyük kulübünün en iyi tesislere sahip olması gerçekten şaşırtmayan bir şey. Böyle bir taşla Carvajal çocukluğumda 2004'te temeli atmış. Bayağı sararmış eski olanlar birazcık. En yenisi burada.
Real Madrid'in stadyumu Santiago Bernabeu'dan gezimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Altın Jenerasyonu takipte kalın.